Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Bugün dost testi yapıyoruz arkadaşlar. Yani arkadaşlarımızı arayacağız ve borç para isteyeceğiz falan filan. Şimdi arkadaşlar ilk hep yanımızda bulunan Adem Bey'imizi arıyoruz. üç dört kişiyi arayacağım arkadaşlar. Şimdi size de bir küçük bir ekran telefon resmi göstereceğim. Ama yani e, Adem Okul Enes falan diye, Adem diye falan yazılmayacak oraya. O kadar şeyimiz yok. Aradım. Başlasın video. Niye bu zırtıyor? Alo.
Alo.
Ne yapıyorsun?
Hiç.
Hiç mi? Çalışmıyor musun?
Yo.
Ha, seni gidi. Ne yaptın?
Ne?
Bilgisayarı getirdin mi eve?
Evet.
Ha. Kanka sana bir şey soracağım ya.
Hı.
Bu benim telefon var ya, yeni aldım.
Hı. Evet.
Onun borcunu ödeyeceğim ya ben. Yani ödüyorum hatta.
Evet.
Ee, bana bir, bir şeyler çıkabilir misin ya borç?
Bende de para yok oğlum.
Ya aile alınca falan çıkamaz mısın?
Ha olur. Ha.
Kaç lira çıkabilirsin?
Bilmem.
Kaç?
Yüzde yirmi.
Oğlum yüzde ne ödeniyor oğlum ya? Şu anda iki bin beş yüz lira benim şeyim var. Ödemem var. Şeymiş. Yani aldım falan diyordum ya. İşte e, tam ödemediğimizden dolayı sıkıştırıyorlar beni de.
Anladım.
Kaç lira atabilirsin? Ha?
Allah aşırı bilmiyorum Allah.
üç yüz çıkar mı?
Ama iki yüz, üç yüz belki.
üç yüz.
Evet.
Hadi üç yüz diyelim. Tamam.
Tamam.
Tamam. Kanka. Kamera şakasıydı. Hani, hani şey yapıyorlar ya. Adem.
Bir dakika. Efendim baba.
Evet.
Evet.
Evet arkadaşlar. Şimdi geçiyoruz. Kime? Oo, Omar'a geçelim. Açmıyor.
Allah Allah. Arka Arkadaşlar eski iş arkadaşım açmadı. Şimdi bizim bir Kerim var, Tombik. Onu arayalım. Hoparlöre verelim. Zenginlerden. Zengin değil de verebileceklerden. Hadi be Kerim aç. Alo.
Alo.
Canım ne yapıyorsun?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
Aynen canım. Öyle takılıyoruz.
Çalışıyor musun?
Yok ya, eve gireli çok oldu.
İyi var. İyi.
Sen çalışıyor musun?
Yok daha çalış. Oğlum ben bitti.
Ne bitti?
Yani bitti derken geldim yani.
Ha. Kanka senden bir şey isteyeceğim.
Ne?
Hani ben yeni telefon aldım ya.
He.
Kardeş, onun için bir destek atman lazım. Bir borç para verebilir misin?
Kaç para?
üç yüz, dört yüz ya da beş yüz.
Yok, yok ki.
Aile alınca ay başında.
Bakarız.
Kaç lira verebilirsin?
Bakarız.
Kaç lira vereceksin oğlum?
Bakarız.
Ona göre... <laughs> Allah'ım ya, ben de ona göre hesap kitap yapacağım oğlum.
Okul haftaya söylesem olur mu?
Niye oğlum?
Zaten haftaya okula perşembe, e, perşembe günü alacağım. Çarşamba günü sana söylerim.
Ee, ama bir şey demen lazım bana. Şimdi en az en düşük kaç verebilirsin?
Hmm, ne bileyim oğlum kaç para vereyim? Ne bileyim oğlum.
En düşük iki yüz elli diyorsun yani.
Bilmem.
Şerefsiz ya. Kanka.
İyi sen ne yapayım?
Şerefsizsin var ya. Kamera şakasıydı.
Sen ne yapayım?
Telefon telefon şakasıydı lan.
He.
Götüm şey, sesim gelmiyor mu? Telefon şakasıydı.
Geliyor.
Telefon şakasıydı.
Geliyor.
Tepki vermen lazım ama.
Ya.
Ha, çok tepki oldu. <laughs> Allah'ım ya. Var mı diyeceksin?
He. Yok ben.
Var mı eksik dediğin?
Oğlum şaka mıydı gerçek miydi?
Şaka şaka.
Şaka sen niye arıyorsun kardeşim?
Kardeşim telefon şakası diyoruz ya.
Sen, sen, ner, sen nerede çalışıyorsun şimdi? Hangi haritada?
G M S mühendislikte çalışıyorum ben. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar totalde Adem iki yüz elli verdi. Kerim iki yüz elli verdi. beş yüz T L toparlandı. iki bin beş yüz toparlamamız lazım. Başka kim var ki? Omar'ı bir tekrar çıldırtalım, deneyelim.
Açınca geliyoruz. Alo.
Alo.
Ne yapıyorsun?
Kimi aramıştınız?
Omar.
Ömer değil, ben abisi.
Ha. Ulan abisiyle takışıyorduk lan. <laughs> Lan. Arayacak kim kaldı lan? Şimdi arkadaşlar. Benim ve arka en iyi arkadaşlarımdan birisi. Hadi bakalım. Direkt açacağını düşünüyorum. Açmıyor.
Efendim?
Alo, ne yapıyorsun canım?
Ne yapayım, evimdeyim ya, hasta yatarım.
Ee, geçti mi hastalığın?
He?
Geçti mi hastalığın?
Yok daha geçmedi oğlum, yatıyorum işte.
Lan şerefsiz, yanında kim var?
Yanımda kim var? Kimse yok ki.
Ha, kanka senden bir şey isteyeceğim.
Ne isteyeceksin?
Ben bu telefonu değiştirdim ya.
Heh.
Bu ay bir şey, bu ay bir dara düştüm. Bir, bir şeyler verebilir misin bana borç?
Kaç para?
Bir iki yüz elli üç yüz çıkabilir misin? Ya fazla bir şey
O kadar nasıl çıkayım amına koyayım?
yok mu kenarda köşede sağda solda?
Oğlum benim, ceb benim cebime günlük on, on beş yirmi anca giriyor. Okul harçlığı da.
Ha, ha. Neyse canım benim, sağ olasın, canın sağ olsun.
Yok kanka vallahi harbi eğer lazımsa biraz ayarlamaya çalışırım da iki yüz elli üç yüz anca çıkar, çıkmaz.
Canın sağ olsun canım benim. Öyle bir şaka mahiyetle YouTube'a atmak için şey yapıyorum. Arıyorum.
Tamam.
Tamam hadi kendine iyi bak. Bir şey olursa ara.
Tamam. Tamam hadi.
Aç. Evet. Şimdi Omar iptal oldu. Kim var lan başka? Kim var ki başka? Yok ki. Dur bakayım şimdi bir arayayım. Hemen geliyoruz açın. İbnenin hattı meşgul amına. Arkadaşlar yani iki üç dostumuz varmış yaşam. Omar evde yok amına koyayım. Valla başka da yani adam akıllı rehberde kişi yok. Yani arkadaşlar. Şu adamlık buraya <laughs> kadar. Yani şimdi kimi aradık? Adem'i aradık. İlkay'ı aradık. Omar'ı aradık. Omar'ın abisi açtı. İptal oldu o. Yani iki kişi aramış olduk toplam. Ha. İki kişiden de yok, bir de Kerim'i aradık. Heh. Üç kişiden toplam beş yüz T L çıktı. Vay maşallah.
Şimdi Adem bir de arayalım. <laughs> Arkadaşlar aranacak kişi kalmadı. Videomuzun sonuna gelelim. Kanalımıza abone olmayı, videolarımıza like ve yorum atmayı unutmayın. Böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olun. Görüşürüz. Bu arada arkadaşlar şimdi hemen geliyorum. Arkadaşlar bu arada Kwai'de, evet herkesin konu olmuş Kwai'de, davet kodunu aşağı koyuyorum. O davet koduyla girdiğiniz andan itibaren hesabınıza, hem sizin hesabınıza hem benim hesabıma yani belli bir miktar para atılıyor ve siz o davet kodundan girerseniz yani normal sıfır lirayla başlamıyorsunuz, bir buçuk lirayla başlıyorsunuz ve Kwai'nin kendine göre para kazandırma para kazandırma yolları da var tabii ki. Ajanslar olsun, normal videolar olsun, ona göre de para kazanabileceğiniz bir uygulama. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı, videolarımıza like ve yorum olmayı atmayı unutmayın. Aynı şekilde Kwai'den ben de şu ana kadar birkaç T L olsun, daha yeni başladım. Yani daha yeni başladım. üç dört saat önce falan ve şu anda daha hesabımda on on beş T L'm oldu. Ve bu, bu arada ailemden yapanlar da var. Para çok rahat bir şekilde hesaba yatıyor arkadaşlar. Onun da garantisi var. Kendinize iyi bakın.